Selam. <clears throat> Bugün Steal a Brainrot Modded oynayacağız. Arkadan sesler gelirse hakkımı helal edin, annemler konuşuyor. <clears throat> Nefesim tutuldu. Siz yokken ben şey çaldım da kaydı almayı unutmuşum. Şu Dragon kanalı. Çalmaya devam edelim. Bakalım bir şey var mı? Gidiyorum. Şunu alalım. Uf, kaptırdık. Boş ver. Tamam, base'ime daha var. İnsanlara bir bakayım. 10 milyon üstü almıyorum. Bir de paraya ihtiyacım var. 7 trilyon. Rebirth açacağım. Şuna bir bakalım. Grievous nedir? <clears throat> Tamam arkadaşlar, ben burada bir kapatayım. Güzel bir sunucu bulduğumda, adam bulduğumda <clears throat> beyler bir tane La Grande buldum. Almayı düşünüyorum. Base'in içine girip orada pusacağım. Bakalım bakalım. Başka bir şey var mı? Tabii şimdi çaldı. Hedefim sadece bir şeyin içine girmek. Base'in. Tamam, girdik. Adamın 70 saniye. Şurada şöyle pusacağım. Saniye son olduğunda geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar onu alamam da hemen ortadan La Grande geldi. Lan göremiyorum. Gelmiştir inşallah. La Grande. Şansa bak. Ama keşke bekleseydik ya. Belki konser gelirdi de onlara bırakılmaz.
Cocofanto elefanto.
Bakalım şu.
Chimpanzini bananini.
Bir şey yok. Hiçbir şey yok ya arkadaşlar ya. Konser var, beklesek mi ya? Üf, tam boş ver. <clears throat> Ben geliyorum. Unuttum. Yeni bir sunucuya girip geliyorum.
Glorbo fruttodrillo.
Güzel bir şey geldiğinde. Beyler selam, burada bir tane şu La Grande'yi alacağım.
Aldım. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ben de koy askerlerini buraya. Bak bakayım alabilecek miyim? Bak aldım abi, bu kadar basit. Gitti mesela burayı aldı.
Arkadan bilgisayar sesi geliyorsa hakkımı helal edin.
Çok mantıksız bence bu yani. Çünkü savunmak çok zor.
Annem bir yemek yapıyor.
Odin din din dun.
Ve adam böyle kovalayacaksın. Bütün toprağını direkt aldığı gibi geri alacaksın.
Şunu alacağız.
Her yere çünkü güçlü savunma koymak zaten çok mantıksız.
Hah, görüyordu az kalsın.
Kâr bile ettirmez. Şöyle bir Faruk hazır savaşa gitmişken ben şöyle iki toprak kapayım buradan ya.
Şurada bir tane tuzak koyalım. Hayır be, çıktı.
Hazır gitmiş. Bir iki toprak aldım abi. Oh mis mis, güzel güzel güzel.
Durun, diğerlerine bakalım.
Bak mesela bak Faruk buraya çok büyük bir tane yatırım yapmış.
Ulan şunlarla vuralım.
Gitmiş 12.4K'lık adam koymuş buraya. Büyük ihtimal biraz daha arttıracak şimdi bunu ben saldıracağım diye.
Al şunu.
Bak arttırdı, 14K yaptı. Oğlum bu kadar korkma benden ya. Bu kadar Korkma ya. Bu kadar korku ecele faydası yok korkunun.
Neredesin lan? Poa. <laughs> Oha arkadaşlar arkadaşlar.
Bak mesela Faruk buraya o kadar savunmuş. Bakalım takır tukur takır tukur takır tukur alacağım abi.
Lagrande.
Yani oha alamadım. Hayır alamadım. <laughs> Hayır ya.
9.
Abi hiçbir şey kalmadı. Niye? %78 şansla alamadım ya. Hile bu ha. Vallahi şans işi. Baksana. Adam hiçbir şey yapmadı.
Şuradan
Gitti buraya 12K'lık adam koydu. %25 şansla alamadım.
şunu alacağız.
Gelin gelin herkes Faruk'a saldırsın. Bekle. Şöyle Robux'lu bir şeyler yok mu?
Yine gelen Secret var ya.
Bekle. Robux'lu bir şey ne var?
Secret Lucky Block'tan çık.
Yok ki alabileceğim. 1 milyon para alayım mı bir anda Faruk'u ezmek için?
Onu alacağız.
Dur dur ben Faruk'un küçük küçük topraklarını alacağım.
Boneca Ambalabu.
Ben full Faruk'la uğraşacağım.
Hadi.
Nerede o? Saldır abi Selo saldır saldır. Faruk'u al Faruk'u. Bana toprak bırakma.
Şuradan geç. Hop.
Bu hain hain bizi ihanet etti.
Hayır. Hayır.
Mert sen de savaşa gelsene.
Odin din din.
Ne yapıyorsun köşede? Topluca saldırıyoruz. Mert gidiyor orada köşede farm yapıyor. Saldır saldır Faruk'a saldır.
Kaptırdık.
Faruk'u bitirelim abi. Faruk bizim ortak düşmanımız.
Bakayım.
Biz şu anda bir antlaşma imzaladık.
Kaç saniye? 57.
Brr brr patapim.
3. Brainrot antlaşması imzaladık.
Bununki kaç?
3 kişi olduğumuz için adı 3. Brainrot.
59. Bekle ben kapatayım, hemen koşacağım.
Aga niye bana saldırıyorsunuz? Faruk'a saldırsanıza. Adamın o kadar Lavakara Saturnista'sı var.
Ben onu alacağım. İnat ettim.
Barello Ronaldo'su var. Gidiyor bana saldırıyor ya.
Moruk beni bırak. Şey de alalım.
Ne kadar sıcak. Güneşin vücudunda yarattığı dramadan sıkıldın mı? Yeni Vaseline Glutathione Güneş Koruyucu.
Bak şu görünmüyordu bu şey.
Tralalelo tralala.
Hemen koşalım. Arkadaşlar şu şeyi klonla şu çalışmıyor bilmiyorum. Modu da yapamamışlar.
Ha Sero bak bekle. Oğlum sen hayırdır ha? Bana saldırıyorsun.
Bir tane koyayım birine.
Ben de senin topraklarını alacağım. Bekle oğlum ben seninle uğraşacağım.
Kime vurabilirim şunlar?
Vazgeçtim. Faruk'la uğraşmayacağım. Adam o kadar güçlü.
Puh.
Gidiyor bana saldırıyor. Baksana bunlar takım olmuş bana saldırıyorlar ya.
Puh. Çok seviyorum ya.
Hepsi benim etrafıma toplaştı. Bak bak benim yerimi alıyorlar. Ben de gideyim Faruk'un yerini alayım bari hazır.
Mateo eventine. Aha.
Orada toprak alınca daha fazla para veriyor ya.
Kaç lira? Az veriyormuş.
Yani mesela topraktan gelen paradan çok toprak alınca verdiği para daha fazla.
Söylemiyordum. 10 milyon sanmıyorum. Bak bu şey ananı satayım dur.
Bayağı para kazanıyorum çünkü. Orada toplu birlik almak da daha fazla.
Koş. Koş koş koş.
Mesela Barello 12K veriyor. 2 tane Lavakara Saturnist almaktan çok daha mantıklı. Aa Faruk sen bana laf etmiştin he. Sen bana burayı alamazsın demiştin he. He? He oğlum. Alırım böyle hop.
Çalamadı.
Tek tek askerle alırım he. Tek askerle.
Korktum be.
Al abi al al. Şunun her yerini al ya.
Çıkmış o adam ya.
Şunun her yerini al. Otur benimle uğraş otur. Ben senin bütün yerlerini alacağım oğlum. Şöyle bir yandan Sero'ya da saldıralım. Herkese saldır abi.
Chimpanzini bananini.
Sero'ya da saldır. Bunlar var ya hain hain.
Şey gezmekten bıktım.
Antlaşma yaptık dedik bana saldırıyor hepsi. Bak Mert de geliyor.
Server.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Şu Faruk'un değerli topraklarını alayım da.
Ha, arkadaşlar burada unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Baksana Faruk gidiyor Sero'nun topraklarına saldırıyor. Bu benim yanımda duruyor.
Abone olanlardan birine ileride bir tane Grow a Garden oynamaya da başlayacağım.
Gidiyorsa askerlerin topla er meydanına gel. Oğlum benim askerlerim yok ki. Bir tane var. Baksana Barella Rorro.
Aslında oynuyorum da onun videosunu çekeceğim.
Hani Hakan? Bak adam senin yerine saldırıyor.
Onu hesap fulleme yapacağız.
Sen ne yapıyorsun diyor. Gelmiş burada diyor ki askerlerin topla er meydanına gel diyor.
Şey günü. O.
Bak bak benim yerlerimi alıyor.
İşte o yüzden abone olmayı unutmayın.
Oğlum ben de senin yerini alacağım. Yani bir böyle full kovalamaca mı oynayacağız?
Hadi görüşürüz. Ben server arıyorum.
Tamam abi ben eski topraklarımı geri aldım.
Aa Mateo.
Faruk nereye gitti bu arada ya? Bak Faruk'un bayağı bir toprağı kaldı.
Boş ver. Hadi ben server arayıp geliyorum.
Faruk ne yapıyor? Ne oluyor savaş?
Rainbow Lagrande var ya ama şeyde makineye koymuş baksanıza.
Bak herkes olabildiğince kadar fazla toprak almaya çalışıyor. Ben şöyle Mert'e düşüyorum. Sero Mert'e saldır.
Ama başka bir hedefim var diyecektim, çıktı mı ya?
Sero Mert'e saldır. Sero Mert'e saldır abi. Mert'e saldır.
Of.
Hadi birinciyiz. Birinciyiz hocam. Hocam ben kazandım sayarım abi.
Şurada Rainbow Pot Shop vardı.
Birinci hep benim ki baksana. Birinci hep benim. Yani bu kadar basit. Benden başka birinci yok oğlum görüyorsun.
Bize Esok, Sekox mudur nedir onu çalalım.
Bu kadar basit. Sağ üstte bakın ve birinciyi görün. Mesela o kadar gücünüz de olsa birinciyi yine ben alıyorum. Bak bu kadar basit. Birinci de olduğumuza göre artık bu oyunun da sonuna gelebiliriz. Bayağı bir sevdim ben bu oyunu ama bir tık kısıtlı. Yani mesela kule koyma vesaire olsa gerçekten bayağı iyi olurmuş.
Şey kimmiş?
Tabelaya bak diyor sana. Oğlum yine gittiğimiz yollar kaç kere He?
Hadi çık.
Senin o gittiğin yollardan ben bir 4 tur falan attım. 4 kere birinciliğim var benim. Sen hayırdır ha? Bu oyunun kralı benim. Rusya'ya mı saldırıyorsun? Gel gel Rusya'ya saldır gel. Hadi saldır abi. Mert yenebilecek mi acaba Rusya'yı? Dur bakayım. Bayağı büyük kavga var. Odin dindine kapışıyor şu an. Aha Mert aldı Rusya'yı. En büyük yeri aldı. Dur bir dakika. Upgrade yap bakayım kaç para veriyor? 878 daha oluyor.
Görüyor musun? Benim şeyim çalmaya çalışıyor.
Yani ben oyunu bayağı bir beğendim. Sadece biraz upgrade mantığı vesaire farklı olabilirmiş. Mesela kule koyma, işte brainrot kulesi koyma vesaire olabilirmiş.
Pro bana şey... Hayır La Grande. Oha.
Çünkü saldıran herkese önde oluyor.
Şansa bak.
Adamı full kovalaman gerekiyor. O biraz saçma geldi bana. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Ensar sus.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Ya Ensar videonun ağzına sıçtın ya.
Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın.
Kırparım ben bunu.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar abimden nefret ediyorum. Abi bir merhaba de bari. Bakın. Görüyor musunuz benim şeyime nasıl toplanmışlar? Ben çıkarım böyle yaparlarsa. Lan çıkın. Aha. Kötü. Efendim Ensar. Çakalın reklamı. Herkes benim şeyimde. Göz. Tam bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Şu ben niye gözükmüyorum lan? Karizmaya bak. Videoların başka böyle videoları izlemek ya görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.